Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel, çok cici, e, yelek modellerine çok yakışan bir örgü modelin anlatımını yapacağım. Bunun için yelek ipi kullanıyorum ve üç numaralı şiş tercih ediyorum. Yelek ipi kullanırken iplerimi ben ikiye katlıyorum. Bu şekilde göstermek istiyorum. Dilerseniz tek katlı ve daha ince şiş de tercih edebilirsiniz hanımlar. Ben bayan yelekleri olarak kullanıyorum. Yani o ipi kullandığım için bayan yeleğinde modeli göstermek istiyorum. Siz bu modeli nerede isterseniz orada kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, şal modellerinizde, bebek hırkalarında, süveterlerde, kazaklarda, bebek battaniyelerinde, atkı berede, aklınıza ne gelirse. Hatta ben bu modeli daha önce patikte bile kullanmıştım. Çok güzel patik modelleri ve çorap modelleri de oluyor arkadaşlar. Modelimizin ilmek katları on ve onun katlarından oluşuyor. En sona yedi tane ilmek eklemesi yapıyoruz. Bunun için ben bu şekilde on yedi tane ilmeklerimi atarak başlıyorum. Modeli iki sıra üzerinde gösteriyorum arkadaşlar ve ilmeklerimi atarken iki şişimi birden kullanıyorum. on yedi tane ilmek atıp hemen geliyorum. Toplamda on yedi tane ilmeklerimi attıktan sonra burası açılmasın diye şöyle bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Bir tane şişimi çektim. Şu anda modelimin e, arka yüzündeyim ve model ön yüzüne kurulduğu için bu sırayı hepsini düz örgü olarak örüyorum ve sıra sonuna kadar gidiyorum. En sonunda bir tane ilmeğimiz kalana kadar aslında. Ben modeli direkt kurmak istiyorum. Siz isterseniz lastik veya haroşa üzerinde de model kurabilirsiniz. Son bir tane ilmeğim kaldı. Onu da ters örgü olarak ördüm. Ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Şimdi burada beş tane ilmeğimizi model için kullanıyoruz. iki ilmeğimiz var. Bu ilmeklerimizi sağa doğru, şöyle sağa doğru yatırarak kesme işlemini uyguluyoruz. Size nasıl kolay geliyorsa o şekilde yapın. Ben bu şekilde yapıyorum. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Diğer ikisini direkt sola doğru kestim. beş tane ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum.
Model tekrarı yapıyorum yine. İki tane ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bu şekilde sağa doğru kestim. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Diğer ikisini sola doğru kestim. Son ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Arka yüzüne geçtim. Arka yüzünde giriş ilmeğimi örmeden şişimi aldım. beş tane ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimle beraber beş tane ördüm. beş tanesini düz örgü olarak örüyorum. beş tanesini ters örgü olarak örüyorum. Model için beş tane ördüm. Son ilmeğimizi her zaman ters örgü olarak örüyoruz. Modelin ön yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Sıra sonuna kadar hepsini düz örgü olarak örüyorum. Bu şekilde hepsini düz örgü olarak örelim. Modeli üç sırada bir tekrar ediyoruz. Son ilmeğimi haroşa, yani kenar ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Modelimin arka yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimi aldım. beş tane ilmekleri ters örgü olarak örüyorum. beş tanesini düz örgü olarak örüyorum. beş tanesini ters örgü olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimle beraber altı tane ters ördüm. Model tekrarı yapıyorum. üç sıra örüyoruz. dördüncü sırada tekrar yapıyoruz. Giriş ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Hemen diğer iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, sola doğru ikisini kestim. Ara ilmeklerimiz zaten haroşa olduğu için giderken de dönerken de düz örgü örüyorum. Yine ilk düz olan ilmeklerimi ikisini sağa doğru kestim. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, diğer ikisini sola doğru kestim. Son ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Ön yüzüne geçiyorum. Giriş ilmeğimi örmeden aldım. beş tanesini ters örgü olarak örüyorum.
beş tanesini düz örgü olarak örüyorum. beş tanesini ters örgü olarak örüyorum. Ve son kenar ilmeğimi de ters örgü olarak ördüm. İki model tekrarı beraber yaptık arkadaşlar. Aradaki haroşalar fazla geliyorsa sayısını kendiniz değiştirebilirsiniz. Bu sayıyı bire, ikiye, üçe, dörde düşürebilirsiniz. Nasıl isterseniz öyle yapın. Şimdi ben bunu büyük bir parça üzerinde deneyip hemen geliyorum. Modeli biraz daha büyük bir parça üzerinde deneyip geldim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Çok güzel, çok tatlı bir model aslında. Her iki ipimde de model kendini güzel göstermedi nedense. Ee, arka yüzü böyle, ön yüzü böyle. Bu modeli yaparken e, fantazi lastik özeli kurdum modeli. Siz de nasıl istiyorsanız öyle yapın. Bu lastikten örmek isterseniz eğer videonun en sona çıkan resme tıkladığınızda bu lastiğin yapılışına geçebilirsiniz hanımlar. Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.